<clears throat> Evet, selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler dilerim. Koyun gütmeye devam. Cenab-ı Allah herkesin emeğini boş çıkarmasın. Allah herkese fazlasını versin inşallah. Bu da bir hobi, koyun gütmek. Yani bu koyunlar e, yeşil yiyor. Etlenecek, sütünden, her şeyinden faydalanıyoruz. Allah'ın verdiği bu mallara sahip çıkalım arkadaşlar. Ama yeşil çok güzel yiyor mallar, koyunlar. Kuzularımızla oynuyor. Şimdi bu hayvan yeşilini aldıktan sonra güzel süt verir. Hem kuzular irerir, erkek olur. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne güzel yiyor ama, görüyor musunuz? Maşallah. Gel. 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 Oho oho. Evet, hereye görüyorsunuz. Bu da bize kafa vuracak herhalde. Gel. Arkadaşlar takip edin beni. Gariban adamız. İzleyin. İlla ki İstanbul'da, yurt dışında köyden giden arkadaşlar vardır. Onlar da bu işi çocukluğunda yapmıştır. Ve bu işlere de özlemleri vardır. Köy ortamına, koyunlara, kuzulara. Yani bu, bu güzellik ne kadar para verseniz de değişmezsiniz. Her şey Allah'ın verdiği bu güzellikler, maddi durumu olan insanlar köye geldiğinde yapmanızı tavsiye ederim. Doğal ortam, güzel bir ortam. Takip edin canlar. Gel. Ohoy.